Öl lan sen de.
Ölüyorum.
Sensin bu arada var ya. Az önce adam öldürdün mü?
Geliyorum çabuk.
Sağda da altı sağda adam var.
Oğlum radyo kapat şeyi var. Radiohead'in koymuşla görüyorum.
İyi.
Ya zıplasana. Abi bacağım sakat diye yavaş zıplıyor.
Düşmemiş.
Aa araba.
Abi ateş altındayız. Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar? Göremiyorum abi kimseyi. Amına koyayım. Bu ne lan böyle? G T A San Andreas drive-by görevi gibi amına koyayım. Aha. Efe çok hızlı gidiyorum bak abi. Öldürdüm şu amına koyayım. Araba patladı. Reload atıyorum, reload atıyorum, reload atıyorum, reload atıyorum. Arkamızda M G var.
Ya Sedat ananı
Abi.
Sedat ananı karını sikeyim Sedat. Orospu çocuğu Sedat. Bir sike yaramayan Sedat.
Ya nereden sıkıyorsunuz be? Kendi spawnımdan beş metre uzaktayım. Nereden görüyorsunuz da sıkıyorsunuz beni ya? Abi köprüde de değiller. Köprüde değilseniz neredesiniz?
Köprüde, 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 köprüde yatıyor bir tanesi.
Adamlar tank getirdi. Bitti maç, maç bitti. Adamlar tank getirdi. T otuz dört getirdi.
<laughs>
Rushlayın. For the Poland. <coughs> Kurva. Yatıyor.
Birini sikeyim. O Ege seni ben öldürdüm abi.
Yo ölmedim ben, yaşıyorum.
Tank ezdi birini gözümün önünde.
Halit, bana olduğum yeri görüyor musun abi?
Ama kanka mermim gitsin bir kere de yani benim bir kere de heh mermim gitmiş ha. Şükür abi, teşekkür ederim.
Tamam, spawnlanamıyorum, ne güzel. E S C'ye bas diyor çünkü E S C'de çalışmıyor.
Abi reinforcement bitti.
Bizi mi bitti?
Evet.
Bizimki bitti.
Abi spawnlanamıyorum. Abi bizim de
Nasıl, beğendin mi arabayı?
Ne kadar aldın hacı?
Vallahi abi altı bin marka aldım abi ya.
Hep beraber anne.
Hadi çektin mi ya?
Karşıda biri mi var? Karşı...
Bak dur, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
At doğayım, at doğayım.
Yanıma gelsin biri bizden.
La ben varım işte.
Evet.
Abi iki var.
Abi.
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Ne oldu abi?
Şey için oğlum.
Ege abi atla arabaya.
Adını.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi mikroya çarptı parmağım amına koyayım. Hassas ya onun.
Farmhouse'un sağında.
Farmhouse'un arka bahçesine gelin abi.
Abi staminam bitti, gelemiyorum.
Ben bir parol içip geliyorum ya.
Hani şey, Bren Carrier geldi ya.
Mehmet atla abi atla.
Bren Carrier şeyde ha.
Neredesin
Sahilde yerim kuşatıyorlar.
Mehmet'i vurdular gözümün önünde abi, ben kaçarım.
Kaç abi kaç.
Geliyorlar bu arada.
Allah'ım.
<laughs> Banlanacağım.
Oğlum Giyinenler de bizden, siyah giyinenler de bizden, lacivert giyinenler de bizden.
Çok zor değil mi oyunu?
Kim bizden değil? Kim bizden değil lan?
Abi A K kırk yedi benim bug'a girdi. Tutukluk yaptı.
A K kırk yedi.
Allah Allah.
Kime güveneceğim? Kime güveneceğim?
Bu adam bizden miymiş? <laughs>
Oha beni bir sniper.
Oo Ege, Ege seni ben vurdum bu arada.
Ya şimdi de öldürüldüm. Allah'ım yarabbim.
Marksman mı oynuyorsun sen?
Evet evet Marksman oynuyorum.
O zaman normal amına koyayım öldürme.
Yok lan biraz rastgele vurdum seni. Sıktım böyle geldi amına koyayım.
Bir noktayı geri almışız lan, oraya geliyorum ben. Abi chatte yazılan şeylerin yarısı sorry zaten. Oynayan adamlar da arkadaşını öldürdüğünü bilmiyor ki.
İşte benim eğlencesi burada abi.
Yok yani abi.
Biraz ileri
Nereden
Adam yok, neden bunu oynuyorsun? Vietnam oynuyor.
Abi ben ben asker olmamalıymışım. Bu oyundan bunu öğrendim ben.
Benim gözüm görmüyor abi, o yüzden. Bilmiyorum.
Abi en azından Vietnam'da görebiliyoruz amına koyayım. Bunda yine görünmemeye başladı ya.
Abi nereden gördün de öldürdün?
Vietnam'da askerler parlıyor.
Seni ben niye göremiyorum da sen beni nereden görebiliyorsun?
Diyorum bizim takım arkadaşlarına. O yüzden biraz neyse. Öyle yani.
Aynısını Insurgent Sandstorm'da yaşıyorum ya. Çok seviyorum adamları.
Çok eğlenceli bir experience. Vur, yürü, e, sabit dur öl.
Abi Vietnam'da öyle değil en azından. Taramalı silahlar var. iki üç kill alabiliyorum.
Bu altıya gidiyorum ben.
Biraz eğlence katıyor.
Bu dörde dönelim mi?
Siz Peasant Rifleman'ler şey yapın.
<laughs> Allah Allah.
Gelin bana bu arada. Acil biriniz gelsin.
Ben tank crewman'dim kardeşim ben.
H beşe geliyorum.
Ben sen burada yokken tank crewman'dim, adam ol.
Oğlum ben şeyim, radyocuyum ben amına kodum.
Gel abi. Artileri da yapmayacağız ama da.
Adamlarda anti-air var amına koyayım.
Bunu si bunu siktiyorum. yirmi bunu siktiyorum bak, anlarsın sen o dilden.
Allah Allah.
Tam şunu parçaladı o.
Uy uçağım. Ama siktiyorum.
Uşağım.
Ateş altındayız, ateş altındayız.
Brandli bir adam var diyorum. Aa. Ananı bize para takım var.
Aa, tam cap'in arkasındayım lan. Çok iyi yerdeyim. Artileri çağırsam mı buraya?
Abi çağır. Yanındayım.
Çağıramıyorum. Nasıl çağırıyorduk lan, unuttum.
Ya yanıma geleceksin oğlum, yanıma geleceksin, yanıma geleceksin.
Construction diyor. Hayır hayır. Şeyle bakıyorum nasıl a- a- marklayacağım yeri.
Mouse'un orta, mouse'un orta tuşu caps lock'la.
Sol sol hayır hayır ha evet.
Bu niye? Ne yapacağım?
Artileri masum.
Binoculars aç.
Bekle.
Abi Serkan burada mı ya?
Gelemedim ben gelemedim.
Sezar'dayız abi en başta. Serkan karşıda ama. Kapı kilitli şu an. Serkan gelince de açarsın. Gelecekler.
Aa. Aa, Sergeant oldum ben. Allah! Hey! Allah Allah.
Allah dedi oğlum, Allah Allah ya.
Allah diye bağırdım Serkan.
Mustafa sen de şeyde harbi bazı durumlarda götten anlama olayı var sende şu an ya.
Kötü zihniyet, kötü zihniyetli olduğu için arkadaş.
Evet abi. Zihniyetimi anladım. Katılmadım.
Amına kodum Trabzonlusu amına kodum. The Rape Zone.
Allah Allah. Attım bu arada. Varlık olmuş.
Millet ismini yanlış anlamasın diye Trabzon yapmışlar aslında ama pardon ismini anlamasınlar diye Trab Trabzon'dan ya da Trabzon'dan
Yok abi. Ne söyleyeyim mi? Crazy hamburger. It is horrible. Orada it is horrible'deki şey Trabzon'un Trabzon'un
<laughs> Ananı avradına gel.
Horon.
boktanlığından bahsediyor abi orada.
<laughs> Allah Allah. <laughs>
Abi
Re, re, Crazy hamburger. It is horrible. Orada böyle horrible dedi, deyince şey falan Trabzon'un haritası çıkıyor. Uzun göl çıkıyor amına koyayım.
Trabzon'un fotoğrafı çıkıyor.
Adam beni götüme bayonet çaktı amına koyayım. Orospu çocuğu.
Abi
Ne, yakında adam mı var?
bence adam orada Trabzon'da yediği bir hamburgerle ilgili konuşuyor.
Yok, genel olarak Trabzon'da yediği yemeklerden bahsediyor abi.
Abi bir tane sizin bir
Şimdi
Ve oil from oil from Iraq.
çorbanız var. Isırgan otlu bir çorbamız var abi.
evet. Lahana, lahana çorbası abi.
Ve o kadar rezalet bir görünüşü olamaz yani ya.
Lahana çorbası abi.
Oil from Iraq, horse meat.
Rezalet bir görüntüsü var.
Görünüşü kötü olsa da görünüş görünüşü kötü olsa da tadı iyidir abi.
Bread from Turkey.
Denemeniz önerilir.
Abi ben denemeyi şahsen düşünmüyorum.
Abi
Oğlum zaten Lazların yemeklerinin hepsi ya da Karadeniz yemeklerinin hepsi ot amına koyayım.
ya da ha- hamsiyi garip garip şeylerle karıştırıyorlar.
Ya da
Abi ama şimdi dönemin şartlarına göre ya, elinde olan olanları kullanmaya çalışmış abi.
abi dönemin şartı değil de ki yöre amına koyayım, bitti.
Ama bak şimdi şöyle bir şey var. Ee, mesela mıhlama var bizde.
Abi aynen.
Tamam mı?
Hamsili kaşarlı tost da <laughs> dönemin şey.
Mıhlama iyi, bir şey demiyorum mıhlamaya.
Bak
Abi adamın üstüne bu götüne
Trabzon.
Yozgat'ta sündürme abi.
bıçak soktum ölmedi ya.
Ananın amına.
Pandanın panı, ananın amı.
Hayır bir O Ç bir O C Trabzonlu gelemez abi.
Ananı s-
Onun da bilgisayarı patlar çünkü.
Niye gelmiyor lan?
Değil bro.
Ben benim bilgisayarım.
Mustafa.
Bilgisayarı patlıyor.
Ve abi. Bak bu adam Efe bu adam destek ekibe gitti.
Patlıyor abi bilgisayarı.
Siktir git anakart falan değiştir diye laf
Sağ tarafında.
Bura iyi.
Abi biz F üç tarafına gitsek de F üçten atsak mı?
Direkt doğduğunuz gibi yatmanız lazım. Bura çok mantıklı bence.
Oyun çöktü.
Abi orası kötü.